Ölüm anında dört melek insan yanına oturur. Ölüm meleği, Melekül Mevt. Kur'an-ı Kerim'de Azrail adı yoktur. Ona ölüm meleği diyor Kur'an-ı Kerim. Ölüm meleği, onun dışında dört melek. Meleklerden biri kişinin sağ ayağının, biri sol ayağının yanında, biri sağ elinin yanında, öteki sol elinin yanında oturur kişinin. Sonra teri böyle vücuttan ter çıkar gibi veya yağdan kılı çeker gibi müminin ruhunu Azrail alır. Daha doğrusu melekler ayaklardan başlarlar almaya, boğaza kadar gelir. Son hamleyi Azrail aleyhisselam yapar. Hocam nasıl yapıyor peki? Şimdi bir anda binlerce insan ölüyor.
Doğru, evet.
Bu bir soru.
Nasıl herkese yetiyor gibi düşünüyor insan hocam.
Düşünüyor. Evet, normal düşünülebilir ama biz kendi standartlarımızda düşünüyoruz. Biz dünyevi güçlerle, yani Allah hakkında konuşurken de o yanlışı yapıyoruz.
Evet, tabii ki.
Yani Allah'ın dünya ekseninde yaratmış olduğu bir duyu organlarıyla biz Allah'ı görmeye gayret ediyoruz.
Doğru.
Ya Musa onu söyledi değil mi? Hazreti Musa. Ya Rabbi kendini bana göster. Allah ne dedi? Len terani. Beni göremezsin dünyada. Fanzur ilel cebeli in istakarra mekânehu fesevfe terani. Dağa bak, dağ yerinde durursa beni görürsün. Allah dağa tecelli etti. Dağ parçalandı. Feharra Musa saika. Hazreti Musa baygın olarak yere düştü. Yani bu olay da öyle. Yani mesela bir güneş doğuyor. Güneşin ışını bir anda bütün alanı dağılıyor. Yani Türkiye'ye güneş doğduğunda saat sabah 7'de bütün Türkiye şu kadar metrekare, şu kadar milyon insan, 80 milyon insan bir anda güneşi görüyor.
Aydınlanıyor. Doğru.
Güneşin ısısını hissediyor. Ama tek bir tane güneş var. Azrail aleyhisselam da ona benziyor işte. Azrail'in gücü de ona benziyor. Bir yerde bütün her tarafa müdahale ediyor. Yani Yüce Allah'ın iradesiyle Hazreti Peygamber onu tanımlarken tepsi içindeki bir tepsinin içindeki şeylere kişinin el uzatması gibidir diye ifade ediyor. Yani dünya tepsi gibidir anlamında değil. Bir tepsi önünüze koyuyor. İstediğiniz yere elinizi uzatıyorsunuz ya yemeğe. Azrail Aleyhisselam'ın müdahalesi de öyledir. Yani ölüm hadisesi kişiye böyle gelir.